Neşko. Ne yapıyoruz şimdi?
Karık çekeceğiz.
<laughs> Ay bak.
Karık çekeceğiz şimdi. <laughs> İlla ant içtik bugün biz ekeceğiz bunları.
Evet, sarımsakları ufaladık, ekeceğiz. Bak dedem bu kadar yer kazdı.
Şimdi bu çizgi ne tarafa doğru olacak?
Bir sarımsak.
Böyle soğan ekmiş o.
He?
Soğan ekmiş ya.
Nereye?
Soğan ya onlar. Soğanları kazmış.
<laughs> Onlar önce kendinden çıkanlar.
Karık dediğin ne şimdi?
Böyle bak şimdi.
Ne tarafa doğru çizeceğim çizgi?
Baştan başa çizgi atacağız.
Çok uzun o be.
<laughs> Ha babanın ne yapayım ben? Nerede kaldı o? Gelsin de.
Şöyle mi başlayayım?
Neşe şuradan başla anneannem.
Şuradan.
Aha. Anneannem. Ha.
Yamuk olursa ne olacak?
Fark etmez. Şöyle açacağız sarımsakları koyup ekeceğiz.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Toprağı arkaya doğru mu yanlara doğru mu çek?
Öyle sen düz git benim dediğim gibi Neşko. Baştan başa. Çok da derinlere gerek yok.
Karık.
Karık o. <laughs>
Bir dönüm sarımsak.
Babam da güvenmiyor bize. Siz de beceremeyeceksiniz.
Nasıl? Neyi yamultacağım be ya?
Sen boş ver. Sen de.
Neyi yamultacağım?
Sen devam.
Bir tarafını burnu getir yere.
Çapayı yamutacaksın.
Babam geldi canım babam.
Ah bak. <laughs> Yetiştin Kerim, hadi bakalım. Seni ben şimdi sokmaz mıyım buraya? He, sen kaçarsın ha sarımsaktan. Gel şimdi bakalım. <laughs> Ha öyle o çapanın şeyin ne demek istey deden sana?
Tamam öyle yaptım işte.
Ucun ne demek istey? Usta ekici Kerim Doğan geliyor. Sarımsak ekicisi. Babam bilir bu işleri.
Bilir ama yapmaz.
Bilir ama yapmaz. Kaçar.
Benim gibi.
<laughs> Bilir ama yapmaz. Sarımsak dedin mi kaçar. Bak şimdi Neşko, alacağız sarımsakları.
Tek sıra tek sıra mı gideceğiz?
Ekelim burayı, sonra ötekisini kaşı yaparız. Şimdi benim aklım o kadar bastı. Getir sarımsakları sen.
Bu ne kocaman?
Buraya koy. Ya keşke bir tas alaydık eline. Yok mu buralarda bir tas?
Sonra ne yapacağız şimdi? Tek tek mi basacağız?
Bak şimdi. Getir bakayım. Şuraya bir tane sok. Heh. Bir tane de şuraya sok.
Şöyle mi?
Çok çok aralık verme. Heh, heh, o kadar.
Şöyle mi?
Tamam. Öttür toprağı haydi o kadar. Tamam bu kadar. Çok da siyrek yapma.
Anne ben ne bileyim nereye ektiğimi şimdi.
Heh, sok. Bak hemen az bir şey ilerisine sok. Çok açma o kadar ara. Heh, bu kadar. Heh, öyle. Çok çok aralık verme.
<laughs> Baba.
Canım benim, gel bakalım. Usta Ekimci Kerim Doğan. Gel bakalım, gel, sen bu işten anlarsın.
Ne o? Söyle bakayım. Ne olacak?
Gel bakalım profesörüm benim. Sen bu işi biz bilmeyiz şimdi, ben ekimi bileyim de. Belimden iyilemeyeyim, ameliyatlıyım bilirsin.
Ben de bacağımdan belim ağrıyor.
Senin ama ameliyat yok.
Olsun.
Şimdi gel.
Efendim bir karış arayla.
Babam bak burayı komple kazdı bize.
Tamam.
Şimdi sen de bir ekimini Neşko'ya yardım et. Kabile.
Abi nasıl yatacağım ben belimden iyilemeyeyim diyeyim.
Karıyı çek bari.
Karı.
Hadi.
Ekmediniz mi onları siz?
Yok be, yeni daha yemek hazırladım babama. Kızanlar yedi.
Oo.
Sen bekledin ekelim diye değil mi? Al şimdi sen bir Neşko'ya göster bakalım. Çapayla bir taraftan sen
O bir karış işte. Neyse. Bir karış arayla.
hem karıyı aç.
Ya bir bu karışı be ya. Buyurun baba.
Babam değil at gitsin de Neşe'ye. <laughs> Onlar çıkar değil.
Onlar döner diyor.
Örtsene onlar üstünde. Eline de şey yap.
Sen örtmeyeceksin mi karı kaçarken? Bile.
Abi eline geçerken o dik de örtsün işte orada elin bir tanesinde.
Tamam sen bir taraftan başla çapayla. Hem şey yap.
Ay ben bu işi sevmedim.
Tabii ayakkabıları da değiştirme.
Git değiştir hadi. Git. Burada şimdi böyle kıyafetle olmaz bu iş. Git kıyafetini değiştir.
Kızanlar beni salmaz.
Kim? Sen şimdi torunlar oyna, hiç bana bahane uydurma.
Vallahi kızanlar salmaz.
Haydi haydi gel. Gel de ekelim şunları karanlık olmadan. Git ayakkabılarını değiştir gel canım hadi.
Ya uzun bir şey yok mu?
Haydi Kerimciğim.
Hadi anne kapat.
Kapat hadi tamam ya.
Tamam.
Eğilemiyorum.
Tamam.
Kapat.
Siz benim şeyime ne rahatsız oldunuz?
Dur bakalım.
Sen ayakkabılarını değiştir ilk önce.
Yok mu bir kazma gibi uzun bir şey?
Yamaç tek mi kaldı yukarıda?
Git sen Bulem. Git yamacın yanına. Hadi anneannem git oraya siz, sonra geleceğiz biz ekelim de.
Kazma yok mu öyle?
Ya çapoğlu ya Kerim.
Gel kızım.
Sok
Kazmayı ne gerek?
Yamacın o zaman kazağını giydirip.
onu gerek yok ama böyle tabii.
Kerim sanki hiç yapmadığın iş Allah.
Ya İlknur uzun olacak uzun.
He. Ayakkabılarını çıkarmayacağım.
Ya neyi çıkaracağım ya?
E o zaman başla çıkarmazsan. Al.
Aa, bir akşam saatinde şey yapacağım.
He. Hadi Kerim hadi.
Apo da gelmeyecekse madem ne bekletti beni?
Şimdi Apo'ya bahane şey yapma. Yanından çekmeyin mi? Aralığı fazla oldu galiba. Neşko ekerken toprağa çektireyim.
Hayır.
Çektir kızım, çektir üstten.
Tamam ben çektireyim.
Heh. <laughs>
Ya baba bu kadar istekli iş yapılmaz. <laughs> Bu ne ya?
<laughs> Babam yorgun olmasa onu şimdi halledecek.
Örtüyorum, örtüyorum.
Buğlem, bana sarımsak taşı.
Evet. Buğlem git içeriden poşet getir. Hadi anneanne bak o çok güzel bir görev vereyim sana.
Ne yapacağım?
Bu sarımsakları koyacağız hadi yavrum benim. Git getir poşet hadi.
Ne olur.
2 tane getir. Poşetlerin yerini bileyim değil mi? Hadi anneannem git getir hadi.
Bilmiyorum.
Bileyim bileyim hadi.
Ben nereden?
Orada makinenin yanında kaldır böyle poşetlik var. Al poşetlikten 2 tane getir.
Makinenin yanında. Kaldır böyle boşluk. Durun ya. Heh, tamam gidiyorum.
Hadi. Kerim senin eski usulden yapsak. Havadan atma.
Gömdün mü yeter.
Babam da öyle değil. Yeter ki toprağa düşsün değil. Çıkarken o normale döner.
Açıyorum önümü. Sıcakladı.
Aç aç. Şöyle bak. Ha, yiyilemeyeyim o kadara bile. Yok hayır benden.
Sen ne yapacaksın ki eğilsen de?
Vallahi billahi. Çürüğe çıktık. Bak Neşkom ne güzel. Ekiyi bak.
İki dönüm sarımsak var burada.
Hiç ver.
2 dönüm. Katiyen ekemem bunların hepsini ben.
Ay be
Çok aralık ekme kız hanım.
Aralık ekmiyorum ya be anneciğim.
Ya aralıklı aralıklı.
5 parmak.
O 5 parmak bir karış.
He.
Öteki türlü olmaz zaten.
Kerim at da şaka değil yani atsak.
Olur be ne olmaz. Ben örteceğim onu.
Neşko sokmasan öyle ara ama gene aynı hizaya düşmek zorunda.
Nasıl olacak öyle?
Sen bir taraftan aç Kerim.
Buraya atacağım kızan gitmeden.
Ben bir taraftan atsam mı acaba sarımsaklarını şey hemen soksun?
At be sen de oraya getir yani avuçta.
Sen tamam kapatayım canım.
Kapat artık bunu.
Sen benim telefonuma taktın.
Ha, kapat be İlknur be.
Sen aç karı ben açacağım sarımsağı hadi.
Karı açacağım.
Tarık.
He.
Ne bileyim ben de karı.
O bilir o eski karıkçılardan.
Yamacın kazağı giyilecek.